Birazcık Brawl Stars oynayayım. Hiç Brawl Stars oynamadım. Stars oynayayım.
Nope.
Benim bütün görevlerim var. Çünkü kendim başıma Brawl Stars vardı.
Aa, aa. Araba kaçıyor. Fatih Selim, bu araba nereye gidiyor? Takip et bakalım. Fatih Selim, arabayı takip et. Nereye gidecek? Çok merak ettim. Araba. Akülü arabamız, mavi akülü arabamız, nereye gidiyorsun? Aa, şuna bak. <laughs> Fatih Selim, bu arabaya bir şeyler oldu. İnanamıyorum. <laughs> Önünde dur, önünde dur. Gitmesine engel ol.
Bekle, zamanı durdur.
Zamanı durdurdu Fatih Selim. Bak o da durdu, gördün mü? Galiba oldu bu iş. Ah, sen gidince yine hareket etmeye başlıyor.
Zamanı durdur.
Durdu. <laughs> Sen yine git oyununu oynamaya. Durdu galiba. Durdu. Git oyununu oynayabilirsin. Oh, sonunda. Bu araba ne yapmaya çalışıyor acaba? Hay Allah. Aa, yine hareket etti. İnanamıyorum. Ya ne yapıyorsun sen mavi akülü araba, dur. Bak tekerleklerine bak. Gitmek için çabalıyor.
Nope.
Fatih Selim onu flash güçleriyle durduruyor. İnanmıyorum.
Anahtarı yok.
Kapat bakayım anahtarını. Belki bu sefer olmuştur. Oh, sonunda. Bence artık bu iş tamam. Bir daha kaçamayacak gibi geliyor bana. Sen oyununa devam et. Bir ses geldi. Araba kendi kendine yine çalıştı. Çocuklar bakar mısınız? Mavi akülü araba hep kendi kendine çalışıyor. Fatih Selim onu tutmaya çalışıyor ama araba gidiyor. Ne yapmalıyız?
Nope.
Bize bir yardım. Tamirat malzemelerimizi getirelim, tamir edelim onu. Fatih Selim koş, tamir malzemelerimizi getir.
Tamamdır, sen bunu tut.
Koş koş, tamir malzemelerimizi getir.
Sen bunu.
Galiba dijital bütün beyni, hafızası birbirine karıştı.
Anne, kamera aletimi aldım.
Çok iyi yaptın anneciğim. Acaba bu arabanın nesi var? Hafızasında bir sorun oluştu. Kendi kendine çalışmaya başlıyor.
Bunu açalım.
Aç bakalım, tamir yapıyor Fatih Selim şimdi bunu.
Bunu açsana anne.
Aç anneciğim, açılmıyor mu?
Ah tamam, acaba bir problem neymiş? Nasıl bulacağız?
Bekle, ben bunu neyle yaparım?
Ne lazım? Matkap lazım mı?
Bekle bunu
O gerekli, tamam. Aç bakalım kapağını. Bakalım içinde nasıl bir problem var.
Aa, birazcık açı.
Ha, içinde bakayım motoru var. Suyu bitmiş olabilir belki. Vidaları gevşemiş. Sen vidalarını sıkarsan bence tamam olacak.
Nope.
Sen vidalarını bir iyice sıkıştır onun. Problemi bulduk çocuklar. Fatih Selim şimdi vidalarını bir güzel sıkacak ve arabamızın işi tamam olacak. Fatih Selim baksana. Bir bana bakar mısın? Bence bu arabayı tamir ettiğin için bütün tamir ihtiyacı olan arabalar bundan sonra sana gelebilir. Biliyor musun? Fatih Selim çok iyi tamirci olmuş diyecekler ve hepsi sana getirecekler arabalarını. <laughs> Çok güzel. Bakayım ne yapıyormuş benim oğlum. Nasıl tamir yapıyormuş. Bakayım. He, oldu mu? Bu işlem tamam mı? Bitti mi? Bitti. Ah, sonunda oldu galiba. Fatih Selim bu işi çözdü çocuklar.
Aa, kafanayım.
Kapağını mı kırdın yoksa? Ha, oldu oldu işte, tamam, süper. Şimdi arabamızı çalıştır, bin bakalım. Önce çantayı bir toplaman lazım. Sonra da bir deneme sürüşü yapalım. Arabamızı tamir ettik. Arabamızı deneyelim bakalım. Çalışıyor mu? Güzelce kontrolünü yapalım. Işıkları yandı. Sesi de çıktı. Fatih Selim artık onu kontrol edebiliyor. Arabamızda deneme sürüşü yapıyoruz. Tamir ettik. Bakın her şey yolunda. Arabamızda hiçbir problem kalmadı. Eline sağlık Fatih Selim. Gerçek. Bu işi de başardın. Bravo sana. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.